Mutlu yıllar. İyi ki doğdun.
Evet, iyi ki doğdun. Ve iyi ki senin gibi güzeller güzeli bir kız kardeşin abisi oldu.
Ne zaman biter sence?
Daha başlamadım.
Abi bana kızmıyorsun değil mi? Ben çok daralıyorum böyle ortamlarda.
<laughs> Sen mi ben mi?
Bakın biz çok zenginiz demeye neden bu kadar ihtiyaç duyuyor ki anne? Kerem abi çok şık olmuş.
Ha. Bugünü özel aldım.
Çok yakışmış. Annem kaşıyla gözüyle bana emir verdi. Ben gidiyorum.
Tamam güzel.
Neden bana bu kadar öfkelisin?
Seni anlamaya çalışıyorum sadece.
Hiç denedin mi abi? Ha? Beni biraz olsun anlamayı.
Çok. Şimdi bunları konuşmanın ne zamanı ne değeri Kerem. Ama konuşacağız.
Peki. O zaman
Bu ne?
sevgili abime küçük bir doğum günü hediyesi.
Dalga mı geçiyorsun Kerem?
Hayır.
Nedir o?
Herkesin anladığı bir şekilde sana senden daha kıymetli bir hediye veremem demek. Ama bu bizim için geçerli değil. Biz abi kardeşiz. Benim ona yüklediğim anlamsa sürekli arkana bakmak zorunda kalma. Kendine bakmayı çok seviyorsun. Yüzüne baktığında ben hep oradayım. Ensen değil.